Bugün beyinden bahsedeceğiz. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basmayı unutmayalım. Başlayalım. Bilim deyince aklımıza araştırmalar, makaleler, keşifler gibi şeyler geliyor ve bunlar için öncesinde mutlaka bir bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Heh, işte tam orada en önemli organlarımızdan biri olan beyin ve beyinde bulunan beyni yönlendiren loblar aklımıza geliyor. Bugün size beyin nedir, ne işe yarıyor, bugüne kadar beynimizi öğrenmenin tarihini, beynimiz bildiklerimizi nasıl öğreniyor ve beynimizi zinde tutmanın yollarını anlatacağız. Gelin bakalım. Önce beynimizde kaç lob var, beyin lobları ne işe yarar? İnsan beyninde iki beyin yarısı, her bir beyin yarısında da dört adet lob bulunur. Bu dört lob frontal lob, parietal lob, temporal lob ve oksipital lob olarak adlandırılır. Şimdi bu loblara nerede bulunduklarına ve ne iş yaptıklarına sırasıyla bakalım. Frontal lob, ön lob olarak geçer. Beynin evrimsel olarak en son gelişmiş ve en büyük lobudur. Kompleks düşünme, planlama ve hareket gibi karmaşık işlemlerde önemli fonksiyonları bulunur. Alzheimer hastalığı başta olmak üzere tüm demanslarda en çok etkilenen beyin lobudur. Parietal lob. Parietal lob yan lob olarak geçer. Dokunma duyusunun algılanması ve duyuların birbirine entegre edilmesi için oldukça önemlidir. Burada oluşan beyin hasarları kollar ve bacaklar başta olmak üzere vücudun çeşitli yerlerinde hissizliğe, karıncalanmalara ya da batıcı tarzda ağrılara sebep olabilir. Temporal lob, şakak lobu olarak geçer. Konuşma, hafıza ve işitme gibi işlevlerde oldukça önemli görevler alır. Epilepsi hastalığında sıklıkla etkilenen bir bölgedir. Bu bölgedeki hasarlar genellikle konuşma ve hafıza problemlerine sebep olur. Oksipital lob, arka lob olarak geçer. Özellikle görme duyusuyla ilgili işlevlerde çok önemlidir. Bu bölgenin örneğin felç sonucu hasar görmesi kısmi ya da tam körlüğe sebep olabilir. Bunlara bonus olarak bir de beyin kabuğunun altında dıştaki dört beyin lobunun altına saklanmış bir lobumuz daha vardır. İnsular lob olarak isimlendirilen bu lob, limbik sistemin bir parçasıdır ve duygularımızın oluşmasında önemli bir rol oynar. Beynin ne olduğu hakkında az çok fikir sahibi olduğumuza göre şimdi bakalım tarih boyunca beyni anlamak için neler yapıldı. İnsanlar yüzyıllardır beyin sırlarını çözmek için birçok girişimde bulunmuş, çok çeşitli yöntemler kullanmışlar. Londra'daki Bilim Müzesi geçmişte beyni anlamak için kullanılan nesneleri ve teknolojileri sergiliyor. Başlangıçta bir düzine kadar seramikten yapılma farklı şekillerde minik kafalar görüyoruz. Müzenin küratörü Katie Debin bunların kafatası biçimine göre kişilik analizi yapan sözde bilim dalı frenoloji pratisyenleri tarafından kullanıldığını anlatıyor. Kafatasının biçimi.
on sekizinci yüzyıl sonlarında kişinin kafatası şeklinin onun kişiliğine ve ruhsal durumuna dair bilgi verdiğine inanılıyordu. Frenoloji uzmanları kafatasındaki girinti ve çıkıntıları ölçerek hastalarının beyninin nasıl çalıştığına dair bilgi edinmeyi amaçlıyordu. Frenoloji bir zamanlar düşünce bilimi olarak görülüyordu. Bugünse bilimsel bir temeli olmadığını biliyoruz. Bu kafatası seramiklerini toplayan William Bailey, kendi zihinsel durumlarıyla ilgili bilgi almaya çalışan hastaların, ölülerin ve mahkumların alçıdan kafa kalıplarını çıkarmıştı. bin sekiz yüz kırklarda ortaya çıkışından elli yıl sonra frenoloji bir bilim olarak gözden düştü. Bilim insanları gerçek vakalar üzerinde çalışmaya başladı. Paul Broca gibi ilk beyin uzmanları beynin farklı bölgelerinin farklı işlevleri olduğunu düşünüyordu. İki hastasının konuşamama sorununun beyninin özel bir bölgesinden kaynaklandığının farkındaydı. Yani frenoloji gözden düşmüş olsa da beynin özel bölgelerinin belli davranışlara yol açtığı düşüncesi devam ediyordu. Elektrik sinyalleri. bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde araştırmacılar beyindeki elektrik sinyallerini okumaya başlamıştı. Böylece canlı beyindeki elektriksel aktiviteye dair ilk bilgiler oluşmuş ve elektroensefalografi E E G tekniği geliştirilmişti. Başlangıçta E E G çiftlerin evlilik için birbirlerine uygun eş olup olmadığını ya da suçluların beynini inceleme gibi ilginç nedenlerle kullanıldı. Fakat daha sonra epilepsi hastalarının beyninde nöbet sırasında neler olup bittiğini anlamak amacıyla kullanıldı. Dabin, müzenin deposunda saklanan bir E E G makinesi gösterdi. Bu makine beynin sinyallerini okumanın yanı sıra elektrik vererek onu harekete geçirmek amacıyla da kullanılıyordu. Fakat bu sinyaller tek başına beyni anlamaya yetmiyordu. Tomografinin temeli. bin dokuz yüz yetmişlerde Beatles grubunun plak şirketi olarak bilinen E M I'de mühendis olarak çalışan Godfrey Hounsfield röntgen yoluyla beyin içini görmeyi başardı. Yani bugünkü tomografinin temeli atılmış oldu. Bugün beyni taramada kullanılan teknolojiye fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme ya da kısaca M R deniyor. Daha sonra U C L Üniversitesi'nden nörolog Joe Devlin beyin taramasını kullandı. Bu taramada beyindeki oksijen değişimi hareket halinde görülebiliyor. Beynin bir kısmı belli bir iş üzerinde yoğunlaşmışsa, örneğin kelime ya da dille ilgili bir araştırma yapıyorsa, o bölgede enerji kullanıldığı için kan akışı artmaktadır. İşte M R tarayıcısı bu kan akışını gözler. Yapılan işe göre beynin aktif olan kısımlarındaki renk değişimini tarama sırasında ekranda görmek mümkün oluyor.
Örneğin ne söyleyeceğimizi düşünürken beynin farklı bir bölgesi sayı sayma gibi düşünme gerektirmeyen monoton bir işlemde farklı bir bölge aktif hale geliyor. Fakat bir iş yaparken beynin hangi bölgesinin aktif hale geldiğini görmekle beyin taraması yoluyla düşünmeyi okumak aynı şey değildir elbette. Yine de bu tür taramalar beyni anlama bakımından devrime yol açtı. Daha önceleri doktorların tek bilgisi beyninde hasar olan bir hastanın sorununun nerede olduğu ve bunun ne tür bir arızaya yol açtığından ibaretti. Fakat beyin taraması sayesinde nörologların sağlıklı bir beyni görüp farklı kısımlarının nasıl kullanıldığını ve aralarındaki ilişkiyi anlaması mümkün oluyor. Peki gelecekte ne olur? Beyni anlama bakımından gelecekte ne tür gelişmeler beklenebilir? E E G ve beyin tomografisi bugün hala kullanılıyor ve göründüğü kadarıyla kullanılmaya da devam edecek. Birçok hastanede tomografi kullanılırken araştırmalarda E E G makinelerine de başvuruluyor. Örneğin nörologlar beynin elektrikle uyarılması yöntemiyle Parkinson ve depresyon gibi hastalıkların semptomlarını azaltma yollarını arıyor. Belki biz de bugün frenolojiyi nasıl görüyorsak gelecekteki kuşaklar da bizim beyni anlama çabamızı ilkel bulacaktır. Fakat kesin olan şu ki kafa taslarımızın içindeki bu boz maddenin sırlarını çözme çabamız hep devam edecek. Şimdi beyin loblarının ne olduğunu öğrendik. Beynin tarih boyunca nasıl öğrendiğini de öğrendik. Şimdi bakalım beynimiz kendisini nasıl öğretiyor? İnsan türünün beyin merakı son otuz yılda oldukça hızlandı. Beyin görüntüleme teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte beyin hakkında beklenenden daha fazla bilgiye sahip duruma geldik. Henüz bin dokuz yüz seksenlerde başlamasına rağmen özellikle öğrenmenin merkezinin beyin olduğunun fark edilmesi sadece alan uzmanlarının değil, eğitimcileri, pedagogları, psikologları ve sosyologları da heyecanlandırdı. Böylece beyin pek çok bilim alanında ilgi duyulan, merak edilen konuların başında gelmeye başladı. Tales of Neurosurgery kitabının yazarı Amerikalı beyin cerrahı Frank Vertosick, beyin için bir iki kilo ağırlığında yağlı bir organ tanımını kullanır. Bu açıklamasının beyni küçümsemeye yol açtığını düşünerek şöyle devam eder. Ruhun nadide bir kumaşı, sinir iplikleriyle dokunmuş gibi bir mucize olduğunu belirtir. Gerçekten de beyin incelendiğinde evrendeki sistemlerin küçük bir örneği olarak göze çarpar. Beyinde kainat gibi bir bütünsel olup ilişkileri düzenli ve sistemlidir. yüz milyar civarındaki her bir nöron tıpkı gökyüzündeki her bir yıldız, yeryüzündeki her bir madde gibi birbirleriyle ilişkilidir.
Davranış ve beyin arasındaki ilişkileri inceleyen ve üçlü beyin modelinin kuramcısı olan Doktor Paul MacLean'in yaptığı araştırmalar, insanların sahip olduğu üç ayrı beyinle dünyayı algıladığını ve gösterdiği tepkilerin de birbirinden farklı olduğunu belirledi. MacLean araştırmasını şu cümlelerle özetlemişti. Bu üç ayrı beyin birbirine bağlanmış üç ayrı biyobilgisayar olarak düşünülebilir. Her biri kendine öz yer, zaman, zeka ve hafıza fonksiyonuna sahiptir. Beyin görüntüleme tekniklerinin gelişmesiyle birlikte çekilen M R görüntüleri beynin iç yüzeyinde neler olduğunu apaçık göstermektedir. Bulgular Doktor MacLean'in dediğini doğrulamaktadır. Buna göre beyinde üç katmanlı bir yapı vardır. Bunlar omuriliğin hemen tepesinde başlayan beyin sapı, limbik sistem ve serebrumdur. Beyin sapını merkez bir çekirdek olarak düşünürsek bu çekirdeği limbik sistem çevrelerken üçüncü dış çevre ise iki yarı küreden oluşan serebrum gelmektedir. Limbik sistem. Beynin diğer önemli kısmı ise tüm omurgalı varlıklarda da bulunan orta beyin adı verilen limbik sistemdir. Bu sistem öğrenmenin, hafızanın en temel bölgesidir. Çünkü bizi öğrenmeye hazırlayan duygularımız, güdülerimiz ve hafıza işlemlerimiz burada gerçekleşmektedir. Limbik sistem üç ayrı yapıya sahiptir. Bunlar hipokampüs, amigdala ve hipotalamustur. Burada özellikle bilmemiz gereken kısım hipokampüsün hafıza işlemlerinin yürütülmesinde etkili olmasıdır. Hipokampüsü zarar görmüş bir insanın hafıza kaybı yaşaması doğaldır. Artık yeni bir şey öğrenmesi mümkün değildir. Amigdala ise duyguların düzenlenmesinde ve kontrol edilmesinde etkilidir. Hafızada kaydedilmesini istediğimiz, unutulmaması gerekenleri amigdala bölgesi harekete geçerek yazılmasını sağlar. Hipokampüs ise yemek yemek, su içmek, cinsellik gibi dürtülerimizi kontrol eder. Serebrum ise beynimizin üçte ikisini oluşturan ve beyin kabuğu olarak da belirlenen en dış bölgedir. Korteks de denilir. Serebrum yüksek seviyeli bilişsel ve duyusal işlevleri yürütmekle görevlidir. Cevize benzeyen yapısıyla genelde beyni sembolize eder. Beyin korteksi düşünen, düşündükçe kendi içinde sinirsel ağlar oluşturan bir yapıya sahiptir. Serebrumun en önemli özelliği sağ ve sol beyin loblarına sahip olmasıdır ki bu bir tür öğrenilenlerin ve hafızada kalması gerekenlerin yazıldığı defterdir. Bir nevi amel defteri de diyebiliriz. Bu iki beyin yarım küresi simetrik olup birbirine corpus callosum adı verilen sinir lifleriyle bağlanmıştır. Bu bağın anlamı şudur. Vücudumun beyin sapında sonra sağa ve sola çaprazlamasına dağılan otonom sinir sistemi aracılığıyla vücudumuzu ve özellikle öğrenmemizi uygun bir şekilde yönetmesidir. Nitekim Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde Beynin yarım küreleri ve fonksiyonları üzerine yaptığı araştırmalar ve bulgular nedeniyle Nobel ödülü kazanan Roger Sperry, Joseph Bogan ve Michael Gazzaniga beyin çağını başlatmışlardır. Frontal, parietal, oksipital, temporal loblar, bunları zaten az önce anlattık. Beynin yarım küreleri ve corpus callosum. Corpus callosum hakkındaki çalışmaların tarihi oldukça yeni. bin dokuz yüz altmışlara kadar beyin üzerinde herhangi bir cerrahi müdahale olmamıştı. Önceleri savaşta kafasından yaralanan askerlere gelen felçler dikkat çekmişti. Çünkü kafasının sağ tarafından darbe alan askerlerin vücudunun sol tarafına, sol kafatasına darbe alanların ise vücutlarının sağ tarafına felç gelmişti. Bunlardan biri de İkinci Dünya Savaşı'nda ölen, arkadaşları içinden yaralı olarak kurtarılan V J isimli askerdi. Bu asker kafasından yara almış ve vücudunda felç gelmişti. V J'yi iyileştirme çabaları savaştan sonra da devam etmiş ama olumlu sonuç alınamamıştı. Aksine felç vücuda yayılıyordu. Bilim insanları şaşkındı. Sol taraftan yara almış olan V J'nin vücudunun sağ tarafına felç gelmesi normaldi de bu felç vücudun sol tarafına neden yayılıyordu? Sonunda bilim insanları yaralı olan beynin sol lobu sağ lobu da olumsuz etkileyerek vücudun felçli olmayan kısmını tehdit ettiğini fark ettiler. Ve bu iki lobun ayrılmasına, kesilerek ayrılmasına karar verdiler. Böylece V J'nin ameliyatla iki beyin lobu birbirinden ayrılan ilk hasta oldu. V J'nin beyni tabii ki corpus callosum denilen yoğun sinir liflerinin kesilmesiyle gerçekleşecekti. Böylece beynin bir tarafındaki yaranın diğer tarafına da yayılması engellenmiş olacak. Vücuda gelen felcin yayılması da duracaktı. İşte bu olay beyin lobları hakkında hem beyin araştırmaları bakımından hem de öğrenme ve eğitim dahil pek çok davranışın açıklanmasına hizmet etmiş oldu. Özellikle eğitim ve hafıza yöntemlerinde çığır açtı. Bilim insanlarının buluşu şöyleydi. Yoğun sinir liflerinden oluşan corpus callosum A demeti, beynin sağ ve sol lobu arasında sürekli bilgi alışverişinin yapılmasını sağlayan bir köprü vazifesini görmekteydi. Corpus callosum kesildiğinde bu iki lob arasındaki haberleşme kesilmekte ve dolayısıyla aralarında hiçbir yönde bilgi alışverişi mümkün olmamaktaydı. Bilim insanları ortaya çıkan yeni durum üzerinden beynin bu iki lobunun işlevleri üzerine yoğunlaştılar. Karmaşık testler sonucu hangi işlemin hangi beynin sağ lobunda, hangilerinin beynin sol lobunda gerçekleştiğine ilişkin bulgular elde ettiler. Sonuçlar gerçekten ilginçti. Beynin her lobunun uzmanlık alanı farklıydı ve bilgiyi işleme tarzları da aynı değildi. Öğrenme ve sağ lob sol lob gerçeği. Birçok test sonucunda nüfusun yüzde doksan beşinin sol lobunun konuşma, matematiksel işlemler, diziler, sayılar ve analiz gibi konularda üstün olduğu, mantıklı ve lineer çalıştığı tespit edilmişti. Aynı şekilde çoğunluğun sağ lobunda da ritim, hayal kurma, renkler, boyut, hacim, müzik gibi fonksiyonlar icra edilmekteydi. Ülkemiz gibi eğitim sistemi sınav odaklı ülkelerde çocukların sol beyinlerine akademik yatırım yapılmakta. Ancak sağ beyin fonksiyonları ihmal edilmektedir.
Bu durum aslında yaş ilerlemesi durumunda sağ beynin yok olması anlamına gelmektedir. Sağ beyni en etkili kullanan yaş grubunun çocuklar olduğu gerçeği çocukken daha iyi öğrendiğimiz gerçeğinden kaynaklanmaktadır. Çocukken her iki lobu da etkili bir şekilde kullanmaktaydık. Bir yandan hayal kurarken diğer yandan uygulama yaparak iki lobu da ilişkilendiriyorduk. Büyüdükçe ihtisas nedeniyle edindiğimiz meslekleri yanlış yorumlayarak tek loba mahkum hale gelmiş olduk. Beynin tanınması, detayları hakkındaki araştırmalar eğitim ve öğrenme bağlamında yeni çığırların açılmasına vesile oldu. Bu çerçevede özellikle beyin temeli öğrenmeye çalışmaları popüler hale geldi. Beynin kendi doğasına uygun bir öğrenme yöntemiyle verilecek eğitim ve öğrenmenin daha hızlı ve kalıcı olduğu ortaya çıktı. Özellikle iki beyin lobunun öğrenme esnasında birlikte kullanılması gereği belirginleşti. Türkiye'de bu çalışmaları başlatan Mega Hafıza Dünya Hafıza Şampiyonu Melik Duyar'dır. Melik Duyar'a göre öğrenme ve hafıza kapasitemizin artırılmasının ilk adımı beynin her iki lobundan ayrı ayrı ne bekleyeceğimizi bilmektir. Öğrendiğimiz konu ne olursa olsun her iki lobun birlikte kullanılmasıyla hızlı ve kalıcı öğrenmeye ulaşılabilir. Özellikle sol beyne yatırım yapan aileler, okullar ve eğitim sistemi sağ lobu ihmal ettiğinden mutlaka lobun bu fonksiyonları da sol lobla birlikte kullanılmalıdır. Öğrenme ve sinir hücreleri. yüz milyarın üzerinde nöron hücresi bulunan bir beyin sermayesi taşıyan insanın beynini etkili kullanması insan olmasının bir gereğidir. Öğrenme ve beyin hücreleri arasındaki bağ çok önemlidir. Beyin hücreleri öğrenme gibi faaliyetlerle kullanılmazsa ölmekte. Ölen hücrelerin yerine yenisi yaratılmamaktadır. Sağ ve sol lob aracılığıyla öğrenilen her bilgi nöronlarda korunmakta. Öğrenilen her yeni bilgiyle hafıza ilişkileri kurdukça nöronları birbirine bağlayan aksonlar ve dendritler aracılığıyla beynimizde muhteşem bir örgü meydana gelmektedir. Melik Duyar'a göre sinir hücreleri arasındaki bağ kurulması işlemini evler arasında kabloyla telefon hattı çekilmesine benzetebiliriz. Başlangıçta nöronlarla arasındaki bağ olmamasını aralarında telefon hattı olmayan ve birbirleriyle haberleşmeyen evler gibi düşünebiliriz. Birbirini tanımayan insanların tanıştıklarında daha sık görüşmek için hemen evleri arasında telefon hatları döşediklerini varsayalım. Her yeni tanışmada çekilecek telefon hatları sonucunda o yerde bir ağ tabakası olacaktır. Aynı şey tanıştığımız her yeni insanla aramızda kurduğumuz iletişim için de geçerlidir. Buna kişisel network deniyor. Çevre genişlemesinin adı da networking oldu. Sosyal hayatta özellikle iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle Facebook, Google, YouTube gibi networking araçları sizi toplumsal hayatın nasıl da bir parçası haline getiriyor düşününüz. Bunun gibi çemberi genişletirsek her insan bu dünya ve bu kainat içindeki böyle bir ağın bir parçası değil midir?
Beynin bütünselliği, algılamada bütünsellik, öğrenmede de beyni bir bütün olarak kullanmak yaratıcının kainattaki sistemine ne kadar da uygun değil midir? O halde yapılması gereken beyin temelli öğrenmeye dönmektir. Öğrenme ve hafıza gücünü kullanarak beyin hücreleri arasındaki networking kuran insanların beyni daha gelişmiştir. Pozitif, özgüvenli, erdemli, iletişim becerisi yüksek, saygın ve saygılı, entelektüel, sorunlara çözüm bulabilen, uzlaşmacı, akıllı, iradeli, odaklanmasını bilen insanlardır. Neden? Çünkü bu insanlar her iki beyin lobunu birlikte kullanmakta. Beyin hücreleri arasında sistemli, düzenli ve yaygın ağ kurmakta. Kısacası beynini yukarıda açıklanan şekilde etkili kullanmaktadırlar. Kanalımıza bakarsanız beyin gücü hakkında iki videomuz var ve bu konuda da bahsetmiştik. O halde diyebiliriz ki insan beynini kullanabildiği kadar insandır. Son olarak madem bu kadar beyni tanıdık, o zaman bir de beyni zinde tutmanın yollarından bahsedelim. Beyni zinde tutmanın yolları. bir. Zihin çalıştırıcı aktiviteler. Beynimiz tıpkı kaslarımız gibi çalıştıkça güçlenen bir yapıya sahiptir. Zihin çalıştırıcı oldukları iddiasıyla satışa sunulan birçok uygulama ve oyun mevcut olsa da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Columbia Üniversitesi'nden nörolog Yakov Stern bunu kısa yoldan sağlamanın sihirli bir yolu olmadığını ifade ediyor. İşin püf noktası bilişsel rezervi arttırmak olabilir. Koruyucu özelliğe sahip bir zihinsel yedek kapasite olarak düşünebileceğimiz bu kavram, beyinlerde aynı miktarda zararlı protein birikimi bulunmamasına rağmen hastalıktan farklı seviyelerden etkilenen iki Alzheimer hastasının durumunu açıklamak için kullanılmaktadır. Araştırmalar bu bilişsel rezervin I Q ve eğitim seviyesiyle doğru orantılı olduğunu işaret ediyor. Bu yaklaşım görece yüksek eğitimlilerde demans oranının neden daha düşük olduğunu açıklamaya yardımcı olmaktadır. Öte yandan eğitim düzeyinden bağımsız olarak aynı faydaları sağlayabilecek faaliyetler de var. Örneğin yirmi beş yaşından önce bir enstrüman çalmış olmanın ilerleyen yaşlarda işitme kaybına karşı bir koruma sağladığına, yabancı bir dil bilmenin demans görülmesini geciktirdiğine işaret eden çalışmalar mevcut. Müzik ve yabancı dil, beyni etkin bir şekilde çalıştıran zihinsel egzersizler olarak öne çıkıyor. iki. Fiziksel aktiviteler. Düzenli fiziksel egzersiz yapmak zihinsel kondisyonu yüksek tutuyor. Sinir bilimci Arthur Kramer, egzersizin tartışmasız olarak beyni zinde tutmaya yardımcı olduğunu ifade ediyor. Düzenli spor yapmak beyne kan taşıyan kılcal damarların sayısını artırıyor. Beyin hücreleri arasındaki iletişimi güçlendiriyor, stresi azaltıyor, kan basıncını ve kolesterol seviyesini düzenleyerek kalbi olduğu kadar da beyni de koruyor. Maraton koşmanın şart olmadığını belirten Kramer, haftada üç ila beş gün kırk beş altmış dakikalık yürüyüş, bisiklete binme veya yüzme gibi hafif egzersizlerin yeterli olduğunu ifade ediyor. üç. İşitme kaybına karşı önlemler. Hafif de olsa işitme kaybı Bilişsel becerilerde sorunlarla karşılaşma olasılığını artırıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Brandeis Üniversitesi'nden sinir bilimci Arthur Wingsfield, işitme güçlüğü çeken insanların kısa süre önce duyduklarını hatırlamada zorlandıklarını belirtiyor ve bunun nedeninin duyabilmek için aşırı odaklanmanın hafızayla bağlantılı zihinsel süreçleri olumsuz etkilemesi olabileceğini ifade ediyor. Hafif orta seviyede işitme kaybı altmış beş yaşın üzerindeki kişilerin neredeyse yarısında görülür. Kulaklarınızı düzenli olarak kontrol ettirin ve duyma kaybının çoğu durumda işitme cihazı kullanımıyla giderilebileceğini aklınızda tutun. Kısa süreli yüksek sesler bile kulaktaki sinirlere zarar verebileceğinden yüksek sesle televizyon veya müzik dinlememeye dikkat edin. dört. Stresle mücadele. New York Üniversitesi'nde çalışmalarına devam eden gerontolog Beiyu Wu, Çin'de on üç yıl boyunca sekiz bin kişiyi kapsayan araştırmasında bilişsel işlevlerle diş sayısı arasında bir bağlantı olduğu sonucuna vardı. Çalışmaya göre yaşlılıkla gelen doğal değişiklikler hesaba katıldığında bile diş kaybı arttıkça bilişsel becerilerdeki düşüş de artıyor. Bu konuda kesin bir yargıya varmak için daha çok araştırma gerekli olsa da söz konusu bağlantı vücudun yaralanma veya hastalık durumuna verdiği tepkiyle olan iltihaplanmayla beyin sağlığı arasındaki daha genel bir ilişkiden kaynaklanıyor olabilir. Çağın vebası ünvanını hak ederek taşıyan stres, vücutta kronik bir iltihaplanma tepkisini tetikleyerek bilişsel becerilerimizi olumsuz etkiler. Belli bir seviyeye kadar normal ve hatta gerekli olduğu zamanlarca belirtilen kaygı ve stres yaşamımıza hükmeder olduğu noktada sorun başlar. Ancak uzun süre devam etmiş olsalar bile bunlarla başa çıkmak mümkündür. Egzersiz yapmak, yeterli uykuyu almak, sağlıklı beslenmek, sizi rahatlatan bir uğraş edinmek, meditasyon ve terapi gibi yollarla stres düzeyinizi düşürebilirsiniz. beş. Anlamlı bir hayat. Ne iş yapıyor olursak olalım, yaşamda kendimize bir amaç edinmek zihnimizi zinde tutmaya yardımcı olur. Bunu gösteren en geniş çaplı çalışmalardan biri iki bin on yedide yayınlandı. Kanada'daki Carleton Üniversitesi'nden Nathan Lewis ve meslektaşlarının üç bin beş yüz kişiyle yaptığı çalışmada hayatta belli bir amacı olduğunu, eylemlerini genel bir ideal doğrultusunda belirlediklerini ifade eden katılımcılar bilişsel becerileri testlerinde daha iyi performans gösterdi. Bir amaca sahip olmak bizi sosyal açıdan daha aktif hale getirir ve bilişsel rezervi artıran faaliyetlere girişmemiz için motivasyon sağlıyor olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Rockefeller Üniversitesi'nden sinir bilimci Bruce McEwen, aktif bir sosyal hayatın beyin sağlığı da dahil olmak üzere genel sağlığa katkılarının bilindiğini ifade ediyor. İngiltere'de üç bin beş yüz kamu personelinin otuz beş seksen yaş arası sağlık durumlarını inceleyen Whitehall çalışması, emekliliğin bilişsel becerilerde gerilemeyi hızlandırdığını gösteriyor. Hayat gayemizin işimizden ibaret olmaması önemli olabilir. Bir sosyal hizmet faaliyetinde gönüllü olmak, torunlarınızı büyütmek veya bir hobi edinmek gibi farklı yollarla yaşamımızı anlamlandırabiliriz. altı. Sosyalleşmek. Hoşunuza gitsin ya da gitmesin.
İnsanlar sosyal hayvanlardır ve diğer insanlarla zaman geçirmenin, yalnız şu sıralar sosyal mesafeyi koruyarak bilişsel becerilerin korunmasına yardımcı olabileceğini gösteren çalışmalar mevcut. Bu yöndeki bulgulardan bazıları evli çiftlerle yapılan çalışmalardan geliyor. University College London'da bir psikiyatrist olan Andrew Summerland ve meslektaşları evli olmanın bilişsel gerileme ve demans riskinin azalmasıyla güçlü bir şekilde ilişkili olduğunu gösterdi. Summerland, bu sonucun muhtemelen düzenli diyalog ve ilişkiyi iyi bir şekilde sürdürme çabalarından kaynaklandığını belirtiyor. Güçlü sosyal bağların demans riskinin düşmesinin yanı sıra düşük kan basıncı ve daha uzun ömür beklentisiyle bağlantısını gösteren araştırmalar da var. yedi. Uyku düzeni. Yeterince uyumamış olmanın günümüzü nasıl etkilediğini hepimiz biliyoruz. Araştırmalar uykumuzu alamamanın beynimiz üzerinde uzun vadeli etkileri olabileceğini de gösteriyor. Bu konudaki en önemli araştırmalardan biri Kopenhag Üniversitesi'nden sinir bilimci Maiken Nedergaard'ın beyninde gün boyunca biriken biyokimyasal maddelerin uyku sırasında atıldığını gösteren iki bin on üç tarihli çalışma. Bu biyokimyasal maddeler arasında Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklarda görülen birikintileri oluşturan proteinler de bulunuyor. Nedergaard, uykunun beyni temizlemeye yardımcı olan bu işlevinin ortaya çıkmasıyla iyi uykunun önemini daha da arttırdığını ifade ediyor. Her gece yedi sekiz saatlik bir uyku düzeni tavsiye edilmektedir. Ayrıca uykunun evrelere ayrıldığı ve her birinin farklı fonksiyonlara sahip olduğunu da biliyoruz. Örneğin göz hareketliliğinin yavaşladığı derin uyku evresinin hafızayla bağlantılı olduğu biliniyor. Derin uykuya yaklaşık iki saat aralarla geçildiğinden yeteri kadar uzun uyumadığımızda belleğimize sağlayabileceği faydalardan mahrum kalırız. Cep telefonları, tabletler gibi cihazlardan gelen bazı elektromanyetik dalgalar vücudun uyku düzenleyici hormonunun üretimini olumsuz etkilediğini belirtiyor. Sıcaklık da uykuya geçişi etkileyen unsurlar arasında ve yatak odamızın on sekiz ile yirmi bir derece arasında olması önerilmekte. sekiz. Beslenme. Yakın tarihli birkaç araştırma, sebze, kepekli tahıllar ve zeytinyağı aralıklı Akdeniz diyetinin genel sağlığa katkısının yanı sıra bilişsel gerilemeyi de engelleyebileceğini işaret ediyor. Beslenme uzmanı olan Martha Morris, Akdeniz diyetinde beyin sağlığına katkısını en üst düzeye çıkarmak amacıyla bazı değişiklikler yaparak zihin diyeti adını verdiği bir beslenme düzenini oluşturdu. Zihin diyeti, yeşil yapraklı sebzeler, antioksidan içeren meyveler yemeyi ve şarap içmeyi tavsiye ederken peynir, tatlı ve yağda kızartılmış yiyecekleri sınırlamayı öneriyor. Morris, oluşturduğu bu diyetin etkilerini incelemek amacıyla huzur evlerinde yaşayan dokuz yüz yirmi üç kişinin katıldığı bir çalışma yaptı. Tansiyonu düşürmek için tasarlanmış bir Akdeniz diyeti ya da zihin diyetini uygulayacak olan katılımcılar rastgele belirlendi. Çalışma sonucunda zihin diyetini uygulayanlarda Alzheimer hastalığına yakalanma riskini yüzde elli üç oranında azaldığı görüldü. iki bin on yedi yılında yapılan daha büyük bir çalışmada bulguyu destekliyor.
Michigan Üniversitesi'nden Ken Lenga, bin dokuz yüz doksanda başlatılan ve Amerikan Birleşik Devletleri vatandaşlarının yaşlanma sürecini inceleyen sağlık ve emeklilik çalışmasının verilerini kullandığı çalışmasında katılımcıların beslenme kayıtlarını değerlendirdiği ve Akdeniz diyeti veya zihin diyetine uygun olarak beslenen kişilerin daha iyi bilişsel performansa sahip olduğu sonucuna vardı. Öte yandan Lenga, tekil olarak tüketilmesinin bilişsel becerilere katkı sunacağı iddia edilen besinlere karşı uyarıyor ve beynimizi zinde tutmaya yardımcı olacak tek bir gıda olmadığını, genel olarak beslenme düzenine dikkat edilmesi gerektiğinin altını çiziyor. bin dokuz yüz altmış birden bu yana yürüttüğü Hisayama çalışmasıyla kırsal bir yerleşim bölgesindeki nüfusun sağlık durumunu takip eden Kyushu Üniversitesi Tıp Enstitüsü, orta yaş ve yaşlılıkta sigara içmenin sadece akciğer kanser riskini artırmakla kalmayıp aynı zamanda demans olasılığını da artırdığını tespit etti. kırklı veya ellili yaşlarında bile olsa sigarayı bırakanlarda bu risklerin azaldığı görüldü. Alkol tüketimi üzerine yapılan geniş çaplı araştırmalar, aşırı düzeyde içki içen veya hiç içmeyen kişilerde bilişsel gerilemeye maruz kalma ihtimalinin daha yüksek olduğuna işaret ediyor. Günde iki kadehin geçilmemesi tavsiye ediliyor. Tabii ki bu dini inançlarımız vesaire gibi şeyler de kişisel tercih meselesidir. Zayıflama konusunda fazla ileri gitmemek beyin sağlığımız için de önemli. yirmi yıl boyunca yaklaşık iki milyon insanın beslenme düzenini inceleyen bir araştırmada düşük kilolu insanlarda demans gelişim riskinin sağlıklı kilodakilere kıyasla yüzde otuz dört daha yüksek olduğu sonucuna varıldı. Evet, bütün bilgiler bu kadardı. Bizi dinlediğiniz ya da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.